Evet sevgili izleyiciler, günlerden pazar. Neredeyiz? Büyükçekmece, Albatros'ta. Güzel bir kahvaltı, güzel bir etkinliğin basın lansmanındayız. Karşımızda Shine Medya'nın kurucusu Yasemin Hanım var. Ben hemen önce Gülsüm Hanım'a sözü bırakacağım. Organizasyonun başı çünkü. Evet Gülsüm Hanım, düşüncelerinizi alalım.
Tekrar merhabalar. Öncelikle hoş geldiniz değerli iş ortaklarımız, basın mensubu. Herkes hoş geldi. Biz çok heyecanlıyız. Aslında bir ödül gecesi arifesindeyiz. Ve bu gece bir ödül gecesinden ziyade çok ciddi bir güç arz ediyor. Her şeyden önce bir kadın dayanışma gücünü arz ediyor.
Kesinlikle.
Aslında bir rakip olarak görmeyip de dayanışma ve omuz omuza verme olayını biz çok net yaşadık. Bu kahvaltıda bence çok da net belli oldu. Çok güzel yaşıyoruz ve yaşatıyoruz.
Kesinlikle.
Çok heyecanlıyız. 18 Eylül'ü bekliyoruz. Organizasyon noktası da bizde bu arada. Glorize Organization olarak gecenin tamamında, eventinde biz varız. Çok güzel bir event geçirmeyi umuyoruz.
Evet Yasemin Hanım'a ben hemen soracağım. Çok fazla ünlü katılımı ve cemiyetten insanlar olacak. Sunucularımız da çok ünlü.
Evet.
Yakında tekrar 3. sezon dizi devam edecek. İsmini söylemiyorum.
Evet.
Sizin düşüncelerinizi alalım bir genç girişimci olarak, çünkü siz akademisyen kimliğiniz var. Neler söyleyeceksiniz?
Bu sürece biz aslında 7 aydır başladık. Çok yoğun bir süreç aslında bizim için. Ancak beni mutlu eden en güzel olgu gerçekten gönüldaşlarımız çok fazla var. Gerek sanatçılarımız bu anlamda bir kadın girişimci olarak bana inanılmaz bir destek sundular. Buradaki tüm dostlarımız da aynı zamanda bizimle beraberler. Ben bu yüzden çok mutlu ve gururluyum. Çok da güzel çalışmalar yapacağımızı düşünüyorum. Bir PR çalışması, evet network ağı ama köklü ve sağlam ilerliyoruz, öyle söyleyebilirim.
Evet.
Evet, şimdi yanımızda değişik simalar var. Mesela biz onu tiyatrodan tanırız. Tiyatronun imparatoru, hocaların hocası. Hemen sözü ona verelim bakalım. İnsanlar seni tanıyor kıvırcık olarak, bonus olarak. Sen neler söyleyeceksin?
Öncelikle ben Yasemin Hanım'a böyle bir muhteşem bir geceye imza attığı için ve kıymetli iş ortaklarına da çok teşekkür ediyorum. Gerçekten o akşam bir kadın dayanışması, ya zaten dünyada ve ülkemizde kadına karşı olan bir şiddet var. Ve bu şiddete de aslında bir ışık tutmanın da bir çerçevesi olacak. O gecede de bizler Yasemin Hanım'la birlikte yer almaktan da onur duyacağız. 18 Eylül'ü iple çekiyoruz. Muhteşem bir akşam bizi bekliyor.
<laughs> Efendim, beyefendileri tanıyalım. İş ortaklarınız. Evet.
Kesinlikle Nesim Bey ve Kerem Bey de benim için çok önemli isimlerdir. Bu olguda da zaten her zaman benimle omuz omuza varlar. Aslına bakarsanız kadınlar olarak birçok olguda bizimle beraberler. Gönüldaşlar, hep bunu söylüyorum, bizimle beraber.
İyi ki varsınız, iyi ki ben sizleri tanımışım. Emeğiniz bizim üzerimizde çok fazla. Aslında bu sadece bir görüntü. Baktığımızda aslında bizim hedef noktamız tamamen el ele tutuşmak ve gerçekten güzel bir çalışmayla beraber aslında kadınlara neler yapabiliriz? Aslında içerisindeki o pırıltıyı nasıl gün yüzüne çıkartabiliriz? Onun derdindeyiz. Gençlerimize, çocuklarımıza, kadınlarımıza aslında camianın, dünyanın ne kadar birleştirici olduğunu göstereceğiz. Bakalım zaman bize neyi gösterecek? Önemli olan kalbimizin, ruhumuzun bir arada olmasıydı. Biz çok güzel şeyleri aslında şu anda başardık. O günde iple çekiyoruz.
Efendim beyefendileri tanıyalım. Bir kelime de onlar söylesin efendim.
Yasemin Hanım'la biz bu işe girdiğimizde dolayı mutluyuz.
Heyecanlıyız. <laughs> Anladım.
Heyecanlıyız yani çok söyleyecek kelime bulamıyorum.
Peki. 18'inde o zaman görüşeceğiz.
Görüşürüz.
Efendim sizden de alalım düşüncelerinizi.
Teşekkür ederim. Kerem Hezer ben. Bu yola Yasemin Hanım'la çıktığımız için gerçekten hem mutlu hem şanslıyız. Ve ben her zaman her yerde de diyorum, kadının olmadığı yerde neşe, saygı, sevgi, huzur yoktur.
Bravo.
Teşekkür ederiz.
Bravo.
Evet, Gülsüm Hanım sizin ortağınız sanıyorum. Ortağınızdan da.
Evet Züleyha.
Merhabalar, Züleyha ben. Öncelikle Yasemin Hanım'a ve herkese çok teşekkür ediyorum. 18 Eylül çok güzel geçsin.
Büyük bir emek var. İnanılmaz derecede gerçekten herkes kendine ait özel tasarımları görecek orada.
Çok ciddi bir emek var kesinlikle. Evet.
Onure olacaklar, öyle söyleyeyim. Bunu sadece yaşayarak görelim bence. Çok da fazla detay vermeyelim.
Aslında bu kahvaltıda bunu çok net ortaya çıkardık. Yani kesinlikle çok geniş.
İşin mutfağı çok geniş.
Zaten biz de sizinle birlikte olduğumuz için Demirören grubu, Pif
İyi ki varsınız.
Evet.
Evet, iyi ki varsınız.
Magazin, Çekiç Magazin. Evet.
<laughs> İyi ki varsınız.
Tekrar hoş geldiniz.
Hemen şöyle bir yaklaşayım. Şu ödülümüz herhalde. Gecede verilecek
Evet.
Evet.
ödülümüz.
Herkese özel de bir kutu tasarlandı. Burada da isimleri yazacak. Bunlar da bizim için çok önemli nüanslardı. Dediğim gibi diğer sürprizleri de söylemiyoruz.
<laughs> Kesinlikle.
Geceye katılanlar görecekler.
Çok güzel bir gece bizi bekliyor.
En ince detayına kadar.
Emeği geçen herkese sonsuz teşekkür ediyorum.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
18 Eylül Enlerin Buluşması Mesleki Başarı Ödül Töreni'nde görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.
Bekliyoruz.
Herkese merhaba. 18 Eylül'de Avcılar Kaya Royal'de bir ilk gerçekleşiyor. Enlerin buluşacağı Mesleki Başarı Ödül Töreni'nin sunuculuğunu sevgili Bekir Aksoy'la birlikte üstleneceğiz. Shiny Media Production Akademi'nin organizasyonu ve Yasemin Şener'in imzasıyla gerçekleşecek bu özel gecede birbirinden güzel sürprizler sizleri bekliyor olacak. O güzel gecede buluşmak dileğiyle çok sevgiler.